Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben R P Grand oynayacağım. Siz de izleyeceksiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Giriyoruz. Aile evi. Şimdi çıkalım. Bu burada yoktu sanki ya. Bu sandalye falan. Çok çok. Var mı silahım var mı? Ee, yokmuş. Bu vardı ya. He, bitirmiştim ya. <clears throat> Arkadaşlar dün bizim aile evine baskın atmıştı. Karuzlar mı nedir öyle bir aileler. Baskın attılar. Ha, tüm mer on mermim vardı. On mermimi de onlara harcadım. Gittim onların arabasını çaldım. Patlattım. Ben öyleydim. İntikam alacağım diye. Araba dolu mu? Araba varsa çalak. Aga be doluymuş. Boş araba yok mu kankiler? Arkadaşlar geçen araba çaldım. Arabanın benzini yok. Araba çaldım diye öldüm. Kes be sen de anne. Anca misin nesin? Selam ya. Arkadaşlar yazılara bakarsanız küfür ediyor. Ama bu V I P'ler, V I P'ler konuşuyor. Ama araba geçmiş. Hayır kaza. Ya bu ne ya, araba yok ya. Bir yoğun işletme olan yere gidelim. Uhu. Uhu. Her an aile evi nerede? Aile evini bilmiyorlar. Ne diyorum? Arkadaşlar geçen chatte birbirlerine söylüyorlardı. Bir tanesi kendisine söyledi. Şimdi değil ya. Önceden önceden. Hmm. Burada araba var mı? Dürbün açılsın. Puçu puçu. Zıpla hopla zıpla. Kay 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 kay. Ben yapsam herhalde on gün yok mu? Haş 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 haş. Bu ne la? Metro kupon. Olay.
Buralarda araba çıkması lazım ya. Kimse mi oyunda değil? Sadece V I P'ler mi oyunda lan? V I P'ler de güçlü herhalde. Çünkü V I P'ler. Aha araba. Vallahi billahi araba. Vallahi billahi. İçi de boş. Belki benzini yok diye bırakmıştır arabanın sahibi. Bakalım benzini. Bu arada uhu. Plakasına söylesene mi? üç P. Arkadaşlar chat'e yazayım mı? Bir tane araba buldum, rengi yeşil. Plakası üç P D A, bir şey değil mi arkadaşlar? Ha, olur mu? Değil mi? Ha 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 ha. Ben yapsam herhalde on gün yoktum her şaşar. Ne diyorum? Ne diyorum? Ben bunu almam. Şimdi vay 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 deme toplanmış. Şimdi uçalım, araba benim değil ki, uçalım. Ne oldu? Ee? Arabanın sahibi arabayı çağırdı. Abi, arabayı. Mesaj yazacağım. Ben kapının önündeyim. Aga görev yapmak gerek, hayırlı kadar. Ok kimde? Ok. Ben de. Evet. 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 Değişik evet. İnanabiliyor musunuz evet? Arkadaşlar bir sonraki videoda hangi oyunun çekmemi istiyorsanız onu yazın. <coughs> Yorumlara. Hmm. Ya hiç aksiyon yok ya. <coughs> Arkadaşlar aksiyon olduğu zamanlarda video çekmiyorum. Aksiyon olmuyor, video çekiyorum. Yani böyle bir şey olabilir mi? Çıktım. Bunu hepinize ya. Ne oluyor lan? Aa, araba. Uç uç uç. İnşallah kilitli değildir valla. Bir. İnsene. Bilmiyorum. Ee, kilitli. Şunu silahı çıkaracaktım ama pırrrr. Her yeri tarayacaktım. Arkadaşlar binaları yapmışlar süs diye.
Yani Spiderman oyunu gibi çık. Ağ atıp tırmanamıyor. Tırmana. Türkçe unuttum arkadaşlar. Ama Türkçe diyebiliyorum. Çok zeki. Gel lan buraya. Onu gel yumruk sallayacağım sana iki tane. Bu araba senin kardeş artık benim. La değil lan. Bugün düzenlenen cenaze nasıl neydi? Oğlum. Pazar tezgahı dolu. Hı.
Beyler ışınlanmak isteyen var mı?
Saldırı tüfeği girme biz. Be.
Ben şimdi ışınlanacağım.
Arabayı bana verir misin? Aferin sana, verirsin yani. Vermeysin. Burası yeşil var ya. Puçu puçu puçu. Başka yerde var. Bunlar oğlum. Adam ölmüş adam. Yetişin oğlum, adam yok. Adam öldü. Nasıl kaldırılıyor? Ben kaldırmasını bilmiyorum. Aa tamam. Abi. Hayır. Hayır. Silah var var ya. Kapat. Bir silahı var, tarıyor bize. E gelimi görüyor musun?
Polis.
Bizden öğrenmiş ya. Dolu, dolu.
Polis bu efsane
Ha boş.
Ee, bir bakayım alalım.
Ha doluymuş.
Üç, üçümüz konuşalım, tamam.
Hayır diye bastım. Artıklaşmam silah. Silah satmayısın yani. Ben vurun pat pat pat. Oğlum niye burada bu oyunda her yere yeşil bölge diyor ya? Valla şimdi kendimi yeşile boyayacağım. Şey yeşil uzaylı. Iıı, kapı yok lan. Arkadaşlar bu sihirli yer mi? Evet, sihirli yer değilmiş. Araba, araba. Organizasyon yok dedi. Organizasyon. Tabii ki de organizasyon yoktur. Devin yani. Oğlum hapishaneye on beş dakika girildi ya. otuz dakika adam olmuş. Buna binebiliyor muyuz kankiler? Binemiyoruz. <laughs> İlerle ilerle. Mini mini. İlerle. Gummuda. Gummuda. Gum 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 gummuda. Hani turuncu çete, mavi çete falan vardı. Aa, oraya katılacaktın. Vay, bizim aileyi satanlar varmış. Yürüyün oğlum, baskın ata. Bunlar kim oğlum? Yedi yedi yedi. Ne oldu ya, abilerin mi cagardın? Cagardın. Türkçe gruptan ayrıldı lan. Cagardın. Organizasyon. Ne oldu ya? Can ailesinden biri ulasın bana. Ulasın. Erdal Unal bir. Evi silahsız koymaya. Hı? Evi silahsız koymayak. Ee, nasıl bir cümle? Evi silahsız koymayak. Herhalde bizim eve baskın mı var ya? Evi silahsız koymayak. İkiniz de aldınız mı? Erdal seni gördüğüm rast, rastgele. Bir yerde tekte vururum. Kadar insanın için vururum. Kadar insanın için öyle konuş. Kadar. Evet. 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 Silahı soyak. Silahı? Oğlum, silah meyve mi soyuyorsunuz lan? Otoman, otoman, oto, otoban lan o. Sen nere, sen neredesin? Klasın lan ben senin gibi lafın orta tövbe tövbe. Küfür yedi yedi yedi. Lideri konum at konum. Elcan tek araba gidek. Ben beş seviye oğlum. Aferin sana, biz ne yapabiliriz? Biz ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ya bir de kendi adamımıza sıkmayın. Konu. Arkadaşlar ben eskiden hangi aileden olduğumu bilmiyordum. Önüme gelene vuruyordum. Ama mesela önüme şu an ailemi önceden bilmesi bilmediğim zaman şimdi önümden birisi mi geçiyor? Yumrukla yumrukla yumrukla. Ondan sonra çete yazdım, ben hangi ailedenim diye. Dedi ki vuran. Tamam dedim. Ben en çok lanları vuruyordum lan. Vurallar değil de lanlar. Arkadaşlar ben demiştim ya bizim eve baskın atmışlardı. Ben tüm o mermimi oraya harcadım. Onlar yakuzalardı, yakuza. Onlar aşırı fazla ya. Fazlalar bir de istedikleri yere baskın atıyorlar ha. İyi para geliyor onlara.
Para geliyor harcayla silah alıyorlar. Bu kadar. Kanka şu an almazlar. Kanka kanka şu an al söndür. Le le gibi gibi le. Sohbeti aç. Hmm, sohbet açılıyor muydu? Hmm. Nasıl yani sohbeti ortadan mı açacağız? Yoksa sağdan mı? Onu tam anlayamadım. Arkadaşlar ben iki saattir araba bulamadım. Araba arıyorum. Videonun süresi geçti ya. Ha, bir videonun daha sonuna gelmek bulunmaktayız diye düşünüyorum. Di, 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 di. Adam gelsin ya yumruklayayım ya. <clears throat> Arkadaşlar bu çaldığım araba hatırlar mısınız?
Silah.
Ay! Evle bu. Kilise yu yu tövbe haşa.
Peki.
Elhamdülillah. Elhamdülillah ya Resul. Elhamdülillah. Kilise yeşil bölge misiniz? Tövbe haşa. Tövbe haşa. Camiye gidiyorum lan ben. Beş vakit namazımı. O da uğramış. Ya kusura bakma ben senin arabanı çalmıştım da. Kusura bakma.
İyi sana da
Vay dayıma bak ya. Sanki beni bekleymiş. Ben bindim ilerleyeyim. Benim için beni bekliyorlar ya arkadaşlar. Bu kadar da geldim. Arkadaşlar dün gittik adamları kışkırtıyoruz. Diyoruz size abi. E, bir şey bir aa, unuttum işte boşver. Of.
e, yolu şuradan
Ne diyorsun la? İnin mi? Bak inersen pis olur ha. O bu sen nasıl sürüyorsun arabaya? Ehliyeti manavdan mı? Ehliyeti sürüyor. Ehliyet aldıysan manavdan mı aldın lan? Oo, Allah razı olsun. La bindin mi öyle? Allah senden razı olsun. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmek bulunmaktayız.
Reis silah alalım.
Buraya kadar izlediğiniz için çok sağ olun.
Şeytan balası biziz.
Yani sağ olun. Burası silah dükkanı sahibi King Ross. Hı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmek bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok sağ olun. Bye.